Deniz bugün gerçekten sakin görünüyor. Yüzmek için ne harika bir gün. Neler oluyor?
Küçük bir balığın inimde ne işi var?
Ah, kan.
Merak etme, sadece meyve suyu.
Ha, doğru söylüyorsun.
Biraz ister misin?
Daha fazlasını istiyorum. Lütfen ısır beni. Isır beni, ısır beni.
Ay, hayatta olmaz. Ben deniz erkekleriyle uğraşmam.
O zaman kimlerden hoşlanıyorsun?
Tabii ki vampirlerden. Şimdi zamanımı boşa harcamayı bırak. Sıkı tutun.
Olurmuş göstereceğim. Ah, vampir kontrol listesi. Ah, işte ihtiyacım olan şey. Bir vampir olmak için ihtiyacım olan her şey bu listede. Soluk tenden başlayalım. Herhalde bu kolaydır. Önce bir fondöten lazım. Deniz Yıldızı Kozmetik'in en son ürününü kullanacağım. Pullu yüzüme çok iyi geliyor. Şimdi doğru tonu aldığımdan emin olayım. Güzel. İşte burada işler biraz zorlaşıyor. Hadi onları ezelim. Artık o kadar da sert değilsin değil mi? Artık toza dönüştüğüne göre onu yüzüme sürebilirim. Bu görünüş için çok fazla pudraya ihtiyacımız olacak. Neyse ki bende bol bol var. Ha, hapşu. Ah, işe yaradı mı? Vay canına. Vampir gibi görünüyorum. Burada durabilirdim ama bu listeyi bitirmek istiyorum. Ve böylece ilk madde tamamlandı. Sıradakine geçelim. Makyaj mı? Ah, kız kardeşim Ariel'da muhtemelen makyaj malzemesi vardır. Olamaz, yanlış çekmece. Sadece doğru malzemeyi bulmalıyım. Acaba bunun altında mı? Bir şey yok. Bu biraz zor olacak. Aha, bir atıştırmalık. Ne şanslıyım. Bir dakika. Bu biraz vampir rengine benziyor. Aklıma bir fikir geldi. Son bir kez daha yalayacağım. Sonra da onu gözlerimin etrafına süreceğim. Mükemmel olması için uğraşmaya gerek yok. Ne de olsa çökmüş görünen gözlere ihtiyacımız var. Nasıl oldum? Dişler bu dönüşümün bir parçası değildi. Güzel. Onun dışında bu makyaj gayet iyi görünüyor. Şimdi bir sonraki maddeye geçelim. Saç modeli. Çocuk oyuncağı. Sanırım erken konuştum. Hadi ama of, bu işe yaramıyor. Başka bir şeye ihtiyacım var. Siz bana yardım edeceksiniz. Elimi çabuk tutacağım, söz veriyorum. Şimdi rahatlayın çocuklar. Buna hazır mısın? Sadece saç jölesi yapmak için suyundan biraz almalıyım. Teşekkür ederim. Şimdi senin parlama zamanın. Gerçekten. Parıltısız bir vampir nedir ki, değil mi? Bu pullar işimizi görecek. <laughs> Hadi deneyelim. Vay canına, bununla ışıltımı Jüpiter'den bile görecekler. Hadi bakalım. Aha, umarım hissettirdiği kadar havalı görünüyordur. Güzel. Ha, yapıştı.
Harika. Bir maddeyi daha işaretleyebiliriz. Sıra buna geldi. Vampir dişleri. Bende bunlardan yok. Ama bulmam gerekiyor. Buradan başlıyoruz. Hızlıca halledelim. Hayır. Yaşlı pirana dede. Hala eskisi gibi ısırabiliyor değil mi? Bekle bir saniye. Aklıma bir fikir geldi. Onları kaplama gibi üstüne koyacağım. Artık vampir dişlerim de var. Teşekkür ederim. Ha? Bana sadece iki tane lazım. Güzel. Şey bayağı hızlıydı. Şimdi sadece iki şeye ihtiyacım var. Bacaklarla başlayalım. Bacaklar mı? Ama benim bacaklarım yok ki. Bir fikrim var. Yaşlı teyzem Ursula'nın bunun için bir çözümü var. Sadece bir iksir hazırlamam gerekiyor. Şimdi bir bakalım. Vay canına. Ursula teyze bu tarifle kendini aşmış. Çok kolay. Hadi yapalım şu işi. Önce tencereye bir tek boynuzlu at kalbi atacağım. Aha, çok sıçrattı. Sonra biraz kristalize koca ayak gözyaşına ihtiyacım olacak. Sadece kapağı açıp içine döküyorum. Koca ayağı anlatmanın en iyi yolu nedir biliyor musun? Onlara birkaç sevimli kedi videosu göstermen yeter. Bu kadar kafi. Nereye gittiğini sanıyorsun dostum? O kadar çabuk değil. Tencereye giriyorsun. Sıra karıştırmaya geldi. <laughs> İşte bundan bahsediyorum. Aman tanrım, işe yarıyor. Bacaklarımın şekillenmeye başladığını hissedebiliyorum. Ama yeterince hızlı değil. Hadi ama. Yaşasın, bacaklarım var. Hadi bir deneyelim. Aa, bu iş böyle oluyor değil mi? Eyvah, düşeceğim. Aa, neyse, en azından bacaklarım var. Bitmesine az kaldı. Sonuncusuna geçelim. Kıyafet. Gardırobumu kontrol etmeliyim. Bakalım burada neyimiz varmış. Örümcekler mi? Örümcek adama dönüşmeyeceğim. Her neyse. Vampizon'dan sipariş edeceğim. Moda olan her şeyi orada bulabiliyorsun. Siparişiniz geldi. <laughs> Evet, şimdi havalı görünüyorum. Bu vampirlere göre değil. Kıyafete uymuyor. Aksesuarları da yanındaymış. Bu şahane. Dracula, kolla kendini, ben geliyorum. Mahallede yeni ve havalı bir vampir var. Ben hazırım. Şimdi bu listeyi bitirelim. Kıyafet tamam. <laughs> Ben hazırım.
Duyduğuma göre biri havalı bir vampir arıyormuş. Artık aramasına gerek yok. Hey!
Aa evet. Ha?
Bugün nasılsın?
Vay canına. Çok yakışıklı görünüyorsun.
Tabii sana bir öpücük vereceğim. <laughs> Okul binasında öpüşmek yasak.
Ha?
İkiniz de cezalısınız. Ah, burayı kim dekore etmiş? Müdürün bayağı ilginç bir zevki varmış. Merhaba, kimse var mı?
Ah, beni güzellik uykumdan kim uyandırdı?
Ah, şaka mı yapıyorsun?
Neyse. Ben... <clears throat> Ah, bak oğlum, senin için ne yapabilirim?
Ah, tam bir soytarı.
Oğlum, senin neyin var?
Ah, tam bir zaman kaybı. Ah, ne istiyorsunuz?
Değil mi? Sorumluluk sahibi olmalısın.
Öyle mi?
Ha? Tamam oğlum, iyi şanslar.
Ne? Müdürlük rozetini mi bıraktı? Bekle. Artık müdür ben miyim? Tamam, bunu yapabilirim. Önemli olan bu pozisyona uygun görünmek. Son olarak da bol bol kafein tüketmek. Ah, güzel. <laughs> Yaşlılar bu şeyi nasıl içiyor? Ya. Okulda değişim yapmanın zamanı geldi. <laughs> Çocukların buna hazır olduklarını sanmıyorum. Yeni müdürünüz geldi. Ayrıca gayet iyi görünüyorum. Müdür mü? Hiç sanmıyorum. Ne? <laughs> Aklımda daha iyi bir şey var. Bu resmi değiştirmenin zamanı geldi de geçti bile. Bu yeterli değil. Bip bip. Artık herkes burayı kimin yönettiğini öğrenecek. Büyük kaykaycı seni izliyor.
Ne? Hey, burada da rahat yok mu?
Ne varmış bakalım. Bum. Sana da bir tane.
Ha?
Buyur.
Ne? Müdür mü? Ha? Ne? Kim bu? Aa, bak.
Selam arkadaşlar. Ben bu okulun yeni müdürüyüm.
Gerçekten mi?
Ha?
Öyleyse ne olacak?
Püh. Tamam, kural bir. Kıyafet yönetmeliği iptal. İşte böyle.
Ha, aa. Bu şahane. Timmy, harikasın. Muhteşem.
Ama ben bir müstahdemim.
Tamam o zaman. Güzel. Şu koku da ne? Okulun mutfağından mı geliyor?
Ha?
Yeni kurallar koydum. Sarımsak yasak, tamam mı?
Ne? Heba oldu.
Pekala, şu ana kadar gayet iyiydi. Ama bir dakika, bu da ne? Bu kadar yakınlaşma fazla.
Ah, buna bir son vermeliyim hemen.
Ay, sadece Timmy'yi öpebilirsin mi? Şuna da bak.
Aa, aa.
Çok daha iyi. Hayır.
Aa, Timmy.
Olamaz, kaçacak yer yok. Şuraya. Az kalsın yakalanıyordum. <laughs> En sevdiğim gösteri.
Aa.
Çok sıkıcı.
Çocuklar, bugün öğreneceğimiz konu...
Rahatsız ediyorum ama bu iş böyle olmayacak. Uyanın.
Aa. Hey, derste uyumak yok.
Bu bana şeyi hatırlattı. Şimdi bunun icabına baktığımıza göre... Aferin.
Afiyet olsun. Sonunda.
Sonunda.
Artık onlar yasak. Bunları yiyeceksiniz. Bu değişiklik şu andan itibaren geçerli. Derhal.
Ah, ah, göz kürelerimi.
Ay. İğrenç. Paramı geri istiyorum. Ay.
Ah.
Bilgi güçtür. Şu yaramaza bak. Sen benimsin. <laughs>
Onu yemek istediğine emin misin?
Ha?
Ne yapıyorsun?
Hepsi bitti.
Ha, öyle mi? Çok komik. Şimdi ağzını aç. Bu şey nerede? Aa, buldum. Normal yiyecekler yasak dedim. Anladın mı? Şuradaki şeyi görüyor musun? O senin için orada.
Ha? Ne? Lütfen bunu yapma.
Burada işim bitti. Devam edelim. Bayağı antrenman yapmışlar. Şu kaslara bak. Onları seyretmek bile beni susatıyor. İçeri girmeliyim. Bu muhteşem hanımlarla tanışmak istiyorum. Özellikle de bununla. Giriyorum. <laughs> Güzel. Vay canına. <laughs> Selam kızlar.
Hı? Ne dedin?
Pardon benim hatam. Affedersin. Şu tarafa gideyim. Böyle kaslara nasıl sahip olabilirim? Şu kızlardaki gibi. Tamam kızlar. Kızlar, beraber yapalım.
Çık buradan.
Ay. Kızlar, bakın. Bu kalça kasları meyveleri sıkıp suyunu çıkarabiliyor. Hiç böyle kaslar görmemiştim.
Aa, bunu yapmalıyız.
Aa, bunu yapmalıyız.
Bir.
Aa, aa, benden bu kadar.
Ha? Ne yapıyorsun? Değişim zamanı.
Ha?
Bunu hissediyor musun?
Ve çömelin. Evet işte görmek istediğim hareketler bunlar. Devam edin hadi.
Oh.
Aa, orada neler oluyor?
Ah, iyi geldi. Ah, ah, hayır. Ah, ah.
Ah, ben de yapamıyorum.
Tüh, görüşürüz.
Ah, buraya gel.
Ayağa kalkamıyorum.
Oh, böyle kaslar beraberinde büyük sorumluluklar getiriyor.
Şimdi ne yapsam? Çok sıkıcı. Ah. Burada neler oluyor? İşe yaramaz. Ha? Bunun içinde ne var? Oh. Hadi paradan bahsedelim. Oh, biri Sims para hile kodu falan mı kullandı? Artık istediğim her şeyi alabilirim. Kıskanma, hadi delirelim. Şuraya bir bak. Eminim daha önce böyle bir oda görmemişsindir. En iyi tarafı da hepsi benim. Burada istediğim her şeyi yapabilirim. Başlayalım. Daha çok oyuncu mu? Aa, olamaz ama insanlarla oynayamam ki. Tabii eğer. Kimin bize katılabileceğini anlamak için insanları gizlice takip edelim. Tamam, kameraya erişimim var. Bu kız ne yapıyor? Kendi ayaklarını mı kokluyor? <laughs> Mutfakta neler oluyor? Şu aşçı mı? Demek krem şantiyi çalıyorsun. Peki ya sınıfta neler oluyor? Aha, Mary Luna ve Joey. Müdürün odasına gelin hemen.
Başımız belada mı?
Oh, hayır.
Nihayet geldiniz. Hadi oynayalım arkadaşlar.
Ha? Yaşasın.
Yaşasın.
İyi olan kazansın. Ya da vampir olan. Ben kazanacağım.
İddiaya var mısın?
Ne? Neden bu kadar seviniyorsunuz?
Hey!
Yaşasın.
Oyunumu geliştirmem gerekiyor. Buna pişman olacaksınız.
Bu berbat bir şey.
Bir de bana sor.
Ama benim toza aler.
Bu oyunu kesinlikle kazanacağım. <laughs> Ezikler. Benden iyisi yok.
Sonra o da dedi ki...
Merhaba arkadaşlar. Bugün çizeceğim şey...
Ah, olamaz. Ay.
Evet, şaşırmayın. <laughs> Şimdi dikkatlice izleyin.
Tamam, bunu yapabilirim.
Şuraya bakalım.
Hanımlar bayağı ilginç görünüyor. Ama ben tamamen farklı bir şey görüyorum. Şu şeye bak. Tıpkı bir kral tacı gibi. Evet. Baksana. Ne kadar da yakışıklıyım. Edward Cullen'dan ne eksiğim var? Neyse.
Çocuklar, ayrıntılara dikkat edin ve poz.
Vay vay vay. Çekil.
Ha? Ha? Hiç sanmıyorum.
Hey, sana çekil dedim. Sıra bende.
Aa.
Ha? Bence bu da olur. Yani en baştan başlıyoruz.
Şöyle bir bakalım.
Beni sevdiler. Ne? Bir anda çok susadım. Olamaz. Kıvamı da iyiymiş. Kıpkırmızı. Vay canına, şunun teninde duruşuna bak. Ona ihtiyacım var.
Hey, hareket ettin. Aa, hayır. Ha?
Sürpriz.
Aa, aa.
Nasıl yani? Bu kan değil.
Kan mı dedi? Eyvah. Ne? Bu sadece boya. Aha.
Senin hatan.
Aha. Aha. Soytarı.
Kayıyorum. Dikkat.
Resmimi mahvettin.
Ah, aferin. A artı.
Dikkatli olun çocuklar. Bu test çok önemli. Hı hı. Hey. Psst. Oh, hayır.
Bunu yapamıyorum.
Aa, <laughs> aa, aa.
Pekala, bu kadar. Bunu hak etmiyorsunuz.
Hey, o benim testim.
Tamam, dinle.
Ha? Oh.
İyi tatiller öğretmenim.
Ha? Oh, harika. Yaşasın. Teşekkür ederim.
Nasıl yani?
Dersimiz sanal gerçeklik. Hey bebeğim.
Ha? Aa, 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 bu da ne?
Öğretmeninizin işi var. Birbirinize çarpmamaya dikkat edin.
Oh, neredeyim ben?
Aa, bu yiyecek mi?
Neden hiçbir yere varamıyorum? Al sana. Ha.
O da neydi? Ha, ha, ha.
Ah, ne kadar huzurlu. İşte crescendo. Hı? Bu da ne? Vay canına. Şunların etrafta koşuşturmasına bir bak. Tüh. Ah, dikkat et. Ah, arkadaşlar lütfen dikkatli olun.
Arkadaşlar, o bir canavar. Ha, saldır.
Ah, bekleyin. Hayır.
Yakalayın onu.
Olamaz. Az kalsın. Ah, gitmeliyim. Hadi, hadi. Ah, ne var?
Koridorda kaykayla kayıyorlar.
Bir sürü ev ödevim var. Lütfen değiştir.
Ah, tamam. Artık kural yok.
Ha? Şahane. Şu şeyi bana ver.
Hey!
Aa, kural yok mu? Bu şahane bir şey. <laughs> Kural yok.
Yaşasın.
Ha!
Ha? Hayatım boyunca bunu bekledim. Saçlara özgürlük al sana. Çok havalıyım.
Kural yok. <laughs> İçimdeki Picasso'yu ortaya çıkarmanın zamanı geldi. Bu hayatımın en güzel günü.
Yaşasın.
Evet.
Sayı başardım.
<laughs> Evet. <laughs> En sevdiğim program. <laughs> Plastik cerrahi hakkında ne düşünüyorsunuz? Evet, bu tamamen doğal. Esas soruya gelelim. Dudaklarınıza kaç para harcadınız? Ha? Bu ne cüret?
Şehrin güneyindeki lisede kaos yaşanıyor. Muhabirimiz okuldan bildiriyor. Merhaba Sam. Merhaba, burada işler çığırından çıkmış. Lala Lisesi'nden canlı yayın yapıyoruz. Burada yaşananlar gördüğümüz hiçbir şeye benzemiyor. Aa!
Aa, Timmy ne yapıyorsun?
Ha? Burası benim okulum.
Selam, adım Sam. Bir sorum var. Siz bir at mısınız?
Dur. Bir okulu idare etmek zor bir işmiş. Aa, babam beni öldürecek. Bir dakika. Buldum. Sonuçta Flash'tan bile hızlı olabiliyorum. Okul günü bitmeden koşmalıyım. Neler oluyor? Burada işleri yoluna koyabilirsem Kalın ailesi beni beyzbol takımlarına almalı. Sakın yerinden kalkma. Otur. Parmak buraya. Normal herhangi bir günde olduğu gibi. Daha çok iş var. Bu biraz acıtabilir. Başını ne tür bir belaya sokuyorsun? Aa, patlayıcı, anladım. Merak etme, ben hallederim. Sorun çözüldü. Devam et, işini bitir. Bu arada klozet oturağı biraz soğuk olabilir. Görüşürüz. Eyvah, sokak dövüşü falan mı yapıyorlar? Şu gördüğüm aduket mi? Ha evet. Bunun iyi bitmesine imkan yok. Hiçbir şeyi şiddetle çözemezsiniz. Oh. Aferin. Ama boyayla bu tatlıyı değiş tokuş edelim. Şimdi ağzını iyice aç. İşte.
Ha, neredeyim ben? Bant mı? Aa!
<laughs> Neler oluyor? Bekle. <laughs>
Nasıl yani? Ah, patlayacak.
Artık inek mi olduk?
Ha? Hmm, ah, güzel.
Timmy, Timmy. Burada neler oluyor?
Oh, selam baba.
Buralara bir bakayım. İlginç. Harika Timmy. Ama sen artık sonsuza kadar müdür olacaksın. Tamam, ben istifa ediyorum.
Bekle. Ne?
Bye bye.
Hayır. Aa, tamam. Hey, çıkmak mı istiyorsun? Neden olmasın?
Aa, ha, oh, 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 olamaz. Kırmızı alarm. Ah.
Kahvaltı hazırmış.
Ha, aa.
Selam Emily. Yaranı
Ha, ha, ha.
sarmak istiyorum sargıyla. Daha iyi oldu. Daha dikkatli olmalısın.
Ah, teşekkürler karanlık prensim. Çok tatlı. Ah.
Cadılar Bayramı yarışması.
Cadılar Bayramı yarışmasına katılıp onu etkilemeliyim.
Neredeyse kapıyı kapatmayı unutuyordum.
Ha? Aa, hayır.
Ha? Vampir hislerim kıpraşıyor. Geliyorum.
Ha, ha, halen tek parça mıyım?
İyi misin?
Aa, aa, evet.
Gel şuraya.
Ha?
Gitmem lazım.
Ha, teşekkürler. Aa, çok hoş biri. <laughs> Aa, soluk benizli prensim.
Hey. <laughs>
Selam Timmy.
Selam.
Aa, ne oldu? Aa, aa,
Sadece domates suyuydu. <laughs> Denesene.
aa, ha, oh. <laughs> Domates suyu. <laughs> Ha, dur temizleyeyim.
<laughs> Çok sıcak bir davranıştı. Teşekkürler.
Ha, aa, aa.
Bugün çok soğuk ya.
Aa, aa, aa.
Gitmem lazım.
Çok garip. Aa, noktaları birleştirme zamanı. Hadi her şeyi ortaya dökelim. Dünyanın en iyi dedektifi gelsin. Hayır, yarasa eleman değil ben. Kim bu? Kan içiyor, soğuk ten, süper güç, kırmızı gözler, yüksek hız. Bakalım bu nereye gidiyor? Peki, peki. Ha! Buldum. Oh, o bir vampir. Oh, bir şeyler yapmalıyım. Oh. Ah. Buldum. Neler görüyorum? Büyük bir V harfiyle başlayan şeyler gelmiş.
Okul.
Ah.
Resmen şahane bir inişti.
Ne sandın? Kimse var mı? Bu da ne?
Ah, ah, dokunma bana.
Emily dur. Ben seni seviyorum ama ben bir vampirim.
Ah, ah, biliyorum ama ben hazırım.
Emin misin?
Evet.
Biraz acıtabilir.
Ah, ah, ah.